Yakıt kıtlığı ve ulaşım araçlarının pahalılığı nedeniyle Gazze şeridinde yaşayan Sümeyye Eşşerif, geçimini sağlamak için Gazze kentinden kuzey bölgelere bisikletiyle gitmek zorunda kalıyor. Savaşın zorlu koşullarına rağmen Sümeyye, karşısına çıkan engellere meydan okumaya karar verdi. Sümeyye, savaşın gölgesinde zor şartlar altında sattığı çay, kahve ve şekerlemeler ile hayata tutunmaya çalışıyor.